Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki bin yirmi beş Haziran ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu balık olan, Güneş burcu balık olan ve Ay burcu balık olan tüm balık burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, yeterince karıştırdım. Kılıç ikilisi, kılıç üçlüsü, kılıç altılısı, iki tane birden geldi. Para sekizlisi ve kılıç prensi, kupası, kılıç dörtlüsü, şu kartı alacağım. Kupa altılısı, parası ve şurada gelen kart değnek dörtlüsü. Şunu da yorumlayalım mı? Bu da gelmiş. Bakalım hangi kart gelmiş. Evet sevgili balıklar, kartlarımızı bir düzenleyelim. Evet. Şu kartı da sıkıştıralım buraya. Hangi kart gelmiş sürpriz olarak? Değnek sekizlisi. Şimdi sevgili balıklar, sizin e, bu Haziran ayına başlarken böyle iki tane konu, iki hikaye, iki gündem, böyle bir ikilemde kaldığınız bir durumunuz var gibi gözüküyor. E, burada karar verirsem canım çok mu yanar? Ya da karar verirsem, aslında iki hikaye arasında sıkışmışsınız. Belki ikisini de istiyorsunuz, belki de ikisini de istemiyorsunuz. Çünkü burada bir canınızın yandığı konu var. Hani sonuç ne olursa olsun canım yanacak biliyorum çünkü gidiyorum diyorsunuz. Bu bir ilişki olabilir şimdi. Bir ilişkiden gitmek istiyorsunuzdur. Gidersem de canım yanacak, kalırsam da canım yanacak diyor olabilirsiniz. Çünkü burada bir e, hani canım sıkılıyor, canım yanıyor, karar vermekte zorlanıyorum dediğiniz bir enerjilerde olacaksınız gibi gözüküyor.
Ama burada üzgün de gidiyorsunuz. Nereye giderseniz gidin üzgün gideceksiniz gibi gözüküyor. Fakat hani üzgünlüğünüzü de saklayacaksınız. Dışarıdan belki gayet keyif yerinde gözüküyorsunuzdur ama içinizden böyle üzüldüğünüz gözüküyor. Şimdi burada aldığım kararlar nasıl olur diyorsanız eğer ki siz kendiniz hakkında kendiniz için doğru olanı, doğru olanı, doğru olan kararı vereceksiniz gibi gözüküyor. Yani doğru olanı yapacaksınız. Burada belki birileri sizin arkanızdan bir şeyler söylemiştir. Canınızı sıkmıştır, canınız sıkılmıştır. Belki bir iftiraya uğramışsınızdır. Belki de hani iftira demeyelim de canınızı sıkacak olaylar, üçüncü kişilerin böyle dedikodusu. Gidip belki onlarla yüzleşeceksinizdir. Arkanızdan konuştuğu şeyi yüzünüze konuşmasını ve gizli saklı bir şey kalmamasını isteyebilirsiniz. Bu belki bir ihanet olabilir. Hani üçlü ilişkiler, belki partnerinizin sizi kandırdığını düşünebilirsiniz. Gidip yüzleşebilirsiniz. Hani gizli saklı ne varsa ortaya dökmesini isteyebilirsiniz. Veya da başka bir şeydir. Hani sizin normal, belki eşiniz bile yok, belki bekarsınız, belki başka bir konu, iş konusunda arkanızdan konuşan şeyleri yüzleşmek istiyorsunuz adeta burada. Bir şeylerin ortaya dökülmesini istiyorsunuz. Her ne konusuysa arkadan çevrilen işleri ortaya dökeceksiniz ve burada sır mır hiçbir şey kalmayacak. Belki siz hiçbir şey yapmayacaksınız da orada her şey ortaya kendiliğinden dökülüverecek gibi de gözüküyor. Burada bir öfke enerjisi var. Kızıyorsunuz. Birilerinden belki de hesap soruyorsunuz burada. Neden? Yani bunu neden yaptın diye bir şeyleri sorgulayabilirsiniz. Çünkü burada hani güvendiğiniz birisinin size karşı yanlış yaptığını düşünüyorsunuz. Artık ilişkide mi, arkadaşlıkta mı, iş arkadaşlığı mı, aileden biri mi sizin güveninizi sarstı? Yani bunun yüzleşip bir neden diye soracaksınız. Ama burada sevgili izleyicilerim, hani siz biraz minicik de olsun biraz köpürüp de yüzleşmek istiyorsunuz ya, bir şeyleri ortaya dökmek. Yani emeklerimin hiçe sayıldığını düşünüyorsunuz. Emeklerim yani hiç oldu. Böyle düşünüyorsanız aslında diyor ki ilahi sistem bazı şeylerin vakti gelmişti. Bazı şeyleri e, siz çok istiyordunuz ve ortaya dökülmesi gerekiyordu diyor. E, artık hani belki çok güveniyordunuz ama ilahi sistem sizin öyle körü körüne güvenmenizi istemedi. Ortalığa çıkmasını istedi belki bir şeylerin. Arkanızdan kimin iş çevirdiği veya arkanızdan kimlerin sizi üzdüğünü ve bu şekilde biraz e, bir e, bilinciniz açılacak. Bir farkındalığınız açılacak. Ve siz biraz böyle e, geçmişi düşüneceksiniz. Geçmişte kimlerle neler yaşadığınızı, neler yaptığınızı, neler yaşadığınızı, neler hissettiğini veya neler hissettirdiğinizi. İşte burası aslında büyük bir fırsat, büyük bir dönüşüm olacak sizin için. Ve aslında aile hayatınız burada daha da güzelleşecek. Belki burada E, yanlış anlaşılma olabilir. Siz belki, e, üzülüyorsunuzdur bir şeylerin ama belki ailenizi bozacak bir, bir üçüncü kişinin farkında var, farkına varacaksınız da bu üçüncü kişiyi belki hayatınızdan çıkaracaksınız. Çıkaramıyorsanız bile daha temkinli davranacaksınız. Artık o kişinin manipüle etmesine izin vermeyeceksiniz. Hani evlisinizdir, başkaları evliliğinizi dolduruşa getirip belki sürekli tartışma, sürekli böyle bir gözyaşı, sürekli bir huzursuzluk, sürekli bir kavga oluşturuyordu. İşte belki bunu da farkına varabilirsiniz. Sizin canınızın yandığı konuları bulacaksınız ve burada aileyle ilgili veya aileyle ilgili konular, işle ilgili konularınız daha da böyle netleşecek ve o pürüzler burada gidecek gibi gözüküyor. Şurada nasıl bir üzüldüyseniz kocaman bir fırsat sayesinde bu geçmişi temizliyorsunuz ve mutlu bir aile tablosu veya mutlu bir iş hayatı sizi bekliyor. E bunu daha önce zaten denemişsiniz. Bakın burada güzel haberler gelmiş kulağınıza, konuşmuşsunuz. Belki konuşmaya yaklaştınız, belki açıklamaya, belki bu sırları dökmeye, belki daha önce yüzleşmeye karar vermiştiniz ama bir türlü denk gelmemiş olabilir. İşte burada bu Haziran ayı sizi bu yüklerinizden kurtaracak güzel gelişmeler, büyük fırsatlar yakalayacak. Bazılarınız için böyle değilse de ilişki için değilse, para içinse, şimdi parayla ilgili belki sıkıştınız, belki bir yere gitmek zorundasınız, belki bir yola çıkmak zorundasınız, belki de e, çok çalışmanız gerekiyor. Belki başka bir şeydir, hani bir alsatla ilgili belki bir şeylerdir, bir kredi çekmektir. Yani burada üzüldüğünüz, canınızın yandığı, e, sizi böyle çok sıkan, üzen bir para konusu da olabilir. Hani bir insan değildir de para konusudur. İşte burada canınızın yandığı o maddiyatla ilgili konularda kocaman bir fırsat geliyor sevgili izleyicilerim. İlahi sistem sizin sesinizi duymuş, dualarınızı duymuş ve geçmişten bu yana yaptığınız emekleri görmüş, duymuş ve şimdi kocaman bir fırsatla sizi mutlu edecek güzel gelişmeler geliyor. Ve burada bir miras gelebilir. Burada bir birinin zamanında siz bir borç vermişsinizdir. Borcunu ödemeye gelebilirler. Ee, burada belki ailenizin büyük bir desteği olabilir. Miras değildir ama aileleriniz size bir destek amaçlı e, bir miktar maddi yardım yapabilirler. Parasal destek sunabilirler. Burada işte bir rahatlama var. Güzel bir gelişme var. Ailelerinizin desteği olabilir. Belki de parayla değil de manevi destek de olabilir. Bir şekilde bir destek geliyor sevgili izleyicilerim. Bir şeylere çok çırpınmışsınız, çok çabalamışsınız. Ama verdiğiniz kararlar o kadar doğru olacak ki bir karar veriyorsunuz. Bakın daha Haziran başında verdiğiniz kararların hepsinin doğru olduğuna güvenebilirsiniz. Zaten siz sezgisel balıklar Daha çok sezgilerinizi dinleyeceksiniz ya, bu sefer hem sezgilerinizi hem kalbinizi hem mantığınızı da kullanacaksınız. Bu sefer sadece sezgisel olmayacak sizin düşünceleriniz, sizin hareketleriniz, düşünceleri de katacaksınız, mantığı da katacaksınız, zekanızı katacaksınız. Kalbinizi, ruhunuzu hepsini birlikte bütünledikten sonra bir şeylere karar vereceksiniz. İşte orada asıl bütünlüğü burada yakalayıp öyle karar vereceksiniz. O verdiğiniz karar sizi buraya götürecek. Ve güzel bir haber geliyor yolda. Bu Haziran ayında güzel haberlerle, yani burada e, çok güzel haberler, ailenizden veya ailenizle ilgili güzel gelişmeleri duyarak başlayacağınız e, güzel bir Haziran ayı sizi bekliyor sevgili izleyicilerim. Hani burada kötü gibi gözüktü ama hani kötü yaşadığınız sıkıntılarınız her neyse yavaş yavaş ikinci yarısından sonra böyle asıl o zaman güzelleşiyor sevgili izleyicilerim. İstediğiniz dualarınız, dilekleriniz veya da düşünceleriniz her neyse ilahi sistemin desteği sayesinde burada bir ferahlama, rahatlama gözüküyor. Size gelen yardımlar kimlerdir diye bakmak istediğimde burada daha çok hava grubu kişilerin desteği var. Yani ikizler, terazi ve kova burcu, yükseleni, güneşi ve ay burcu, bu burçlardan birisi de olabilir. Ee, işte buradan gelen bir yardım olabilir. Ve bir de ateş grubu da olabilir. Yani Koç, Aslan, Yay burcu, böyle birilerinden destek alabilirsiniz. Ailenizde varsa veya aile gibi gördüğünüz birileri varsa bu burçlardan birisinin sanki sizlere destek sağlayacak, destek verecek gibi gözüküyor. Şimdi gelelim bilinçaltınıza. Bakalım bilinçaltınızdan neler geçecek. Bir de sağlık olarak biraz böyle grip olabilirsiniz sanki. Mevsimsel geçişlerden dolayı belki, hani Haziran ayındayız, yaz ayına geçiyoruz, bir sıcak bir soğuk derken e, biraz böyle griplere dikkat edelim. Bir de kalbimize dikkat edelim, olur mu sevgili izleyicilerim? Şimdi sizlere ne geldi diye baktığımda <laughs> Kova burcunun çok fazla sanki etkisi var gibi sevgili <laughs> izleyicilerim. Var mı aranızda Kova burcu etkili balık burçları? Yükseleniniz veya ay burcunuz Kova olanlar var mı? Ne kadar çok ona e, yakın kartlar çıkmış. Biraz önce onun çekimini de yaptım. Peş peşe çekince o kadar da karıştırıyorum gözünüzün önünde, fark ediyorsunuz. E, ona rağmen demek ki çok büyük bir etki alacaksınız. E, sizler hani yükseleniniz veya ay burcunuz Kova burcuysa sanki bu açılım daha çok sizlere e, şıp diye sanki uyuyor gibi.
Bilinçaltınıza baktığımda çünkü iyileşme var. Kendinizi iyileştirmeye doğru götürüyorsunuz. Pişmanlıklarınızı iyileştiriyorsunuz. Böyle geçmişte yaptığınız hatalarınız olarak, belki hata değildi ama siz hata olarak gördünüz. İşte burada o hatalarınızla yüzleşip e, pişman olduğunuz, üzüldüğünüz, e, her ne ise bu konularınız, hikayeleriniz ya da yaşadığınız her ne ise bunlar yavaş yavaş iyileşmeye doğru gideceksiniz. Haziran ayı o zaman ne, e, sizin mottonuz nedir diye baktığımda iyileşiyorum olacak. Her konuda belki bu keşkelere düştüyseniz, keşke şöyle yapmasaydım, keşke bu adımı atmasaydım, keşke bu kişiyi hayatıma almasaydım, keşke bu kişiye borç vermeseydim, işe almasaydım derken derken işte bunları düşüneceksiniz ve gerçeği göreceksiniz. Aslında gerçeği görmenizin sebebi demek ki ben bunlarla var olmuşum. Eğer bunları yaşamasaydım farkındalığım artmazdı. Hakikati göremezdim. Gerçeği göremezdim. Bu düşünceyi şu an sahip olamazdım. O zaman neymiş? Demek ki bunları yaşamam lazımmış ki o pişmanlıklarımdan ders çıkarmam lazımmış ve hayatımı daha da sağlam ilerlemem gerekiyormuş diye düşünceye sahip olacağımız ve kendimizi iyileştirmeye doğru gittiğimizi iyileştireceğimiz bir bilinçaltına sahip olacağımız bir Haziran ayı gözüküyor sevgili balıklar. Şimdi bakalım duygusal hayatımız, duygusal yaşantımız nasıl olacakmış, neler olacakmış? Aşk hayatımız, duygusal yaşantımız, ilişkilerimiz, sadece aşk değil belki dostluklarımız, akraba ilişkilerimiz, belki de iş arkadaşlıklarımız, yani duygusal olarak hissettiğimiz her nelerse bakalım e, kartlarımız bizlere ortaya döksün, çıkarsın. Birlikte bakalım, kutlamayla başlıyoruz. Demek ki duygusal hayatımızda bir kutlama var, bir sevinç, güzel bir haber. Balık çıktı sizin gibi. Demek ki şanslı bir döneme giriyorsunuz. Bağımlılık çıkmıştı, pusula çıkmıştı ve ok. <laughs> Değnek sekizlisinin üzerine ok geldi. Demek ki güzel bir haber bekliyorsunuz. Siz de bekliyorsunuz anladığım kadarıyla birinden bir haberleşmek, haber almak. Ee, belki de siz haberleşmek istiyorsunuz da karar veremiyorsunuz. Evet, duygusal hayatınıza bakacak olursak sevgili balıklar, kutlama ile belki e, bir doğum günü, belki bir nişan, söz, yüzük, belki bir bebek haberinin kutlaması sevinci, belki de bir iş haberinin kutlamasıdır. Belki de artık Haziran ayındayız. Okulunuzun başarısını kutlayacak olabilirsiniz sevgili balıklar. Burada çok şanslı bir hayale doğru, çok şanslı bir döneme doğru gittiğiniz gözüküyor. Hayallerinizin peşinden gideceğiniz ve hayallerinizi gerçekleştirdiğini, gerçekleştiğini veya gerçekleşmeye bir adım daha yaklaştığınızı görebilirsiniz burada sevgili balıklar. Şimdi artık bir seçim zamanı diyorsunuz. Bağımlı veya bağlı olduğunuz bir konularınız, şartlarınız, koşullarınız olabilir, hikayeleriniz olabilir. İşte burayı düşünerek sanki halletmeye çalışıyorsunuz. Ben bu hikayeye bağlı mıyım, bağımlı mıyım? Yani neyin nesi? Bunu, yani bunu artık ya kabul edeceğim bu bağımlılığımı, böyle devam edeceğim ya da bu bağımlılığımdan kurtulmam gerekiyor. Yani bağlı mıyım, bağımlı mıyım? İlk önce bunu bir öğrenmem gerekiyor ve kurtulmam mı gerekiyor bu bağlılıktan veya bağımlılıktan, yoksa devam mı etmeliyim? Ee, bir seçim yapmak zorundayım artık diyorsunuz burada. Ama burada e, pek de başarabileceğiniz gözükmüyor, zorlanıyorsunuz ama yine de bir önünüze e, hedefinizi belirlemişsiniz sevgili izleyicilerim. Bir yönünüzü belirlemişsiniz, bir netleşmişsiniz burada. Sadece hedefime neden gidemiyorum, neden varamıyorum, neden olmuyor, neden yapamıyorum, neden geri vazgeçiyorum, bir şeye niyetleniyorum, geri neden vazgeçiyorum? Yani burada kendimi mi durduramıyorum? Ne yapmam gerekiyor? Emin olmam gerekiyor dediğiniz bir hedefi belirliyorsunuz, yönünüzü seçiyorsunuz, kararınızı veriyorsunuz. Artık netleşiyor. Tamam. Burada şuradaki bağımlılığı zaten düşündükten sonra netleşiyorsunuz. Ve gerçek olan, biraz daha gerçekçi, hayali, hayali olarak değil de hayata artık daha gerçekçi bakacağınız, daha e, böyle net olarak göreceğiniz, o gözünüzdeki o sis perdelerinin gittiğini göreceksiniz. Artık daha mantıklı düşünebiliyorum. Artık daha mantıklı kararlar verebiliyorum. Hani sadece sezgilerimi ön plana koymayacağım. Daha mantıklı olmaya çalışacağım ve gerçekçi olmaya çalışacağım. Varsayımlarla değil, net kararlarla daima ileri adım atmaya başlayacağım diye niyet alıyorsunuz burada. İşte burada yollarınız açılıyor sevgili izleyicilerim. Zaten şu bağlılık, bağımlılık, sizi alta çeken veya sizi engelleyen konularınız her neyse. Hani mesela ders çalışmanız gerekiyordur, sınavınız vardır ama siz belki e, oyun bağımlısınızdır. Oyundan dolayı bırakamıyorsunuzdur bir türlü ama geçmeniz gereken, vermeniz gereken dersleriniz vardır. Ben sadece burada örnek olarak veriyorum sevgili izleyicilerim. Kendinize göre uyarlayabilirsiniz. İşte burada oyun mu yoksa ders mi? E, sınavıma zaten son kalmış Haziran ayında. E, okulumu gerçi birçok e, bazı okullar bitirmiştir belki, üniversiteler ama hani burada bir şeye karar vermem gerekiyor. E, burada dersime çalışmam gerekiyor. Bu artık burada e, bu okulu bitirmem gerekiyor gibisinden burada netleştiriyorsunuz. Yani bu bağımlılığımı biraz bir köşeye bırakmalıyım ve net olmalıyım. Hayatımla ilgili gerçekçi düşünmeliyim, gerçekçi kararlar almalıyım diye sınavınıza adapte olup, sınavınıza çalışıp ve daha sonra da oyunuza yeniden devam edeceksiniz kaldığınız yerden. Yani buradaki sorumluluğumu bitirmem gerekiyor, yapmam gerekiyor dediğiniz düşüncelerde olacaksınız.
Ben sadece bir tane örnek vermiş oldum. Yani kendi hayatınızda da böyle sevgili izleyicilerim. Bir karar vermeliyim ama net olmalıyım. Yani burayı yapmam gerekiyor mu? Bu sınavı vermem gerekiyor mu? Vermem gerekiyor. O zaman bunu ilk önce yapmam lazım. Burayı netleştirmem lazım. Daha sonra da buraya da çalışırım. Buraya da belki ya devam ederim. Ona göre karar vereceksiniz burada. Ve güzel bir haber de geliyor. Çok güzel ani gelişmeler olacak. Sizi mutlu edecek güzel gelişmeler geliyor sevgili izleyicilerim. Büyük olaylar geliyor hem de. Ee, burada bir fırtınalar kopabilir. Çünkü çok hızlı olacağı için ee, bir anda karşınıza biri çıkacak mesela, bir teklifte bulunacak. Hadi birlikte iş yapalım gibi. Bu da sizi afallatacak belki de. İşte şurayı yapmanız çok güzel olacak. Şurada neyi netleştirmeniz gerekiyorsa. Hani bir anda belki e, atıyorum burada şu sınavı verince mezun oluyorsunuz değil mi? Hemen iş haberi geliyor size. Ee, böyle güzel bir haberle, işle birlikte bir anda işe başlıyorsunuz ve siz de böyle güzel bir şok geçirebilirsiniz. Çok güzel bir haberlerle iyi ki burayı bitirmişim diyeceğiniz bir şey olacak. Yani şuradaki alacağınız kararlar o kadar net ve o kadar güzel ki ve burada güzel gelişen haberlerle sizi ayaklarınız böyle havada olacak sevgili izleyicilerim. Mutluluğunuz tavan yapacak neredeyse. Yani çok güzel gelişmeler olur, olacak. Ee, hangi yöndeyseniz, ben sadece okul olarak, sınav olarak verdim ama hayatta zaten hayatımız bir sınav. Nerede sınav veriyorsanız hayatınızda ilk önce yönünüzü belirlemek ve burayı bitirmenin, başarmanın verdiği güzel gelişmeleri görmek ve hedefinize hızlıca ilerlemek o kadar hoşunuza gidecek ki işte hedefime ulaştım sonunda dediğiniz ve zaten şurayı sonradan yeniden o bağımlılığınızı bir işleyeceksiniz. Tekrar bir devam edecek gibi gözüküyor tabii ki. Burayı biraz askıya alınca işlerinizin nasıl yoluna gittiğini, nasıl rayına oturduğunu göreceksiniz sevgili izleyicilerim. Evet, ben de kolaylıklar diliyorum. Ee, bir şeyi başaracağınız gözüküyor. Şuradaki şeyleri bıraktıktan sonra tabii ki sevgili balıklar. Evet, şimdi bakalım iş, meslek, kariyer hayatınızda neler olacak, ne gelişmeler olacak, gündemleriniz neler olabilir? Birlikte bir kartlarımıza göz atalım. Biraz daha karıştırayım çünkü çok fazla aynı kartlar çıktı. Sanki aynı e, yorumları yapıyormuşum gibi oldu. Evet sevgili balıklar, bakalım şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımıza, hayatınıza hava kralı çıkmış. Ve hava ikilisi, ne çok hava çıktı. Ve yenilenme. Şimdi sevgili balıklar, burada aldığımız kartlara göre siz böyle bir niyet almışsınız.
Ee, bir iş yeri kurmak olabilir. Böyle kendi statünüzü yükseltmek olabilir. Belki böyle, e, memuriyetle ilgili bir atanma gibi bir şeyleri yapıyor olabilirsiniz. Çok çalışıyor olabilirsiniz, çok çabalıyor olabilirsiniz bir şeylere. Ama o kadar çok zihin çalıştırıyorsunuz ki iş, meslek, kariyer hayatınızda. Adeta hani oraya fokuslanmış, orayı düşünmüş, orada kalmışsınız ve sadece oradan başkasını düşünmüyorsunuz. Hedef odaklısınız. Kilitlemişsiniz hedefi, böyle birden bir kilitlemiş, orada kalmışsınız. Ve o kadar çok düşünüyorsunuz ki. Ama burada kartlarımız çok tıkandığınızı söylüyor. O kadar çok düşüncelerin, hani düşünmüşsünüz ki düşüncelerin arasında kaybolduğunuz gözüküyor. Burada diyor güvendiğin biri varsa git onunla konuş ve içini rahatlıkla dökebileceğin, güvendiğin biri olsun ama. Git konuş ve hatta yapacağın işi bilen bir kişi olması, o da daha önemli tabii ki. Gidip yapacağın görüşme öyle güzel bir görüşme olacak ki sana çok güzel bir fikir verecek ve kendi bilgilerinle harmanlayıp çok güzel bir ortaya hikaye dökeceksin diyor. Yani kendi hayatınla ilgili güzel, başarılı bir döneme giriyorsun sevgili balıklar. Şimdi burada e, karar vermekte bile zorlanacaksınız. Tamam, burada bir fikir aldınız, bir karar vereceksiniz ama çok da zorlanacaksınız. Hani her şey size mantıklı geliyor. Her yapabileceğiniz sizin şimdi bunu yaparsam bu da olur, bunu yaparsam bu da olur, bu hedef de olur, şu hedef de olur derken hani her şey olumlu geldiği için her şeyi yapabilecek güçtesiniz. Çünkü kendinize o kadar da güveniyorsunuz ki özgüveniniz tavan yapmış bir şekilde zaten. Burada işte o e, profesyonel bir tavsiye de alabilirsiniz diyor. Ya bilir bir kişi, sizin düşüncelerinize destek olacak birisi, güvendiğiniz bir kişiyle konuşabilirsiniz veya profesyonel bir destek tavsiye alabilirsiniz, danışmanlık alabilirsiniz. Burada harika bir konuşmadan sonra çok güzel bir haber geliyor. Çok güzel bir çözüm yolu geliyor. Burada her şeyi çözümleyeceksiniz. Çözümledikten sonra da kararınızı vereceksiniz. Verdiğiniz karar da sizi yenilenmeye doğru götürecek gözüküyor sevgili balıklar. Burada her ne kadar yeni kararlar alsan da diyor, sürekli gözden geçireceğiniz, sürekli hayatınızı gözden geçireceğiniz, sonradan neler olur, şimdi ne olur, orada ne olur diye iyice gözden geçirmeden de değerlendirme yapmadan hani mutlaka bir durum değerlendirmesi yapın. Daha sonra hani tavsiye de alsanız, danışmanlık da alsanız yeniden iyice gözden geçir ve sürekli diyor hani kafanızda olabilecek her şeyi yapın ve ama burada değerlendirme yaparken gerçekçi olmak çok önemli diyor kartımız. Mutlaka gerçekçi olun. Mutlaka gerçekleri düşünün. Hayalde kalmasın. Şöyle olabilir de olabilir de değil. Ben bunu yaparsam bunun sonucunda bunu elde edebilirim. Şöyle yaparsam belki bu hata olur. Bunu yapmamalıyım. Veya da bunu yaparsam ben çok yükselirim. Terfi alırım veya atanırım veya da bir şeyleri başarırım. Bir iş yeri kurabilirim. Burada gerçekçi olun. Yapabiliyor musunuz? Yapamıyor musunuz? Elinizdekiler nelerdir? Burada gerçekçi olmaya Önem gösterin çünkü harika bir hareket var, harika bir yönlenme var. Hani bir yere doğru yönlendiriliyorsunuz ama o yönünü sizin seçmeniz gerekiyor tabii ki. Ne yönüne gidebilirsiniz? Böyle güzel kazançlı yöne doğru mu gideceksiniz yoksa kazancı olmayan ya da normal stabil kazançlar elde edeceğiniz bir yöne mi gideceksiniz? İşte burası sizin vereceğiniz kilit nokta, vereceğiniz güzel bir karar. Bu da danışmanlık alarak veya da birilerine danışarak, bilen bir kişiye danışarak ve e, burayı sentezleyerek doğru yolu bulmak sizin elinizde sevgili izleyicilerim. Kalbinizin sesini de unutmayın. Hem zihninizi hem ruhunuzu hem kalbinizi bütünleyip hepsiyle birlikte harika karar verdikten sonra yepyeni bir hayat, yepyeni bir hikaye sizi bekliyor. Hayatınızı burada bir değişim, dönüşüm bekliyor. Değiştireceksiniz, yenileyeceksiniz. Yani sanki kendinize bir reset atıyorsunuz da hayatınızı güzelleştirmeye doğru gitmenin fırsatı verilmiş elinize. O fırsatı değerlendirmek umarım hepinize nasip olur sevgili balıklar. Evet, ben de sizlere kolaylıklar diliyorum, güzellikler diliyorum, başarılar diliyorum. İşleriniz rast gelsin, kolay gelsin sevgili balıklar. Çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.